Bu videoda sizlerle birlikte olmak anlamına gelen sein ile olmak anlamına gelen werden fiilleri arasındaki farkı öğreneceğiz. İlk önce sein fiilinden sonra ise werden fiilinden bahsedeceğim. Video sonunda ise bu iki fiil arasındaki farkı göstermek için karşılaştırmalı cümleler kuracağım. Eğer siz de sein ve werden arasındaki farkı merak ediyorsanız haydi başlayalım. En başta da bahsettiğim gibi sein fiili olmak anlamına gelir ve durum, konum belirtmek için kullanılır. Adınızı, mesleğinizi, nerede olduğunuzu ya da bir eşyanın nerede bulunduğunu söylerken sein fiilini kullanabilirsiniz. Aynı zamanda bu fiil konum ve durum değiştirme bildiren fiiller geçmiş zamanda kullanıldığında yardımcı fiil olarak da kullanılır. Günlük konuşma içerisinde sein fiilini geçmiş zamanda kullanmak istediğimizde genelde Almanca'da Präteritum olarak kullanırız. Tabii ki de perfect şekilde de kullanılabilir. İkisi arasında herhangi bir fark yoktur anlam olarak. Fakat az önce de belirttiğim gibi günlük konuşmada genelde Präteritum olarak kullanılır. Bu tabloda sein fiilinin kişi zamirlerine, Präteritum'a ve perfect zaman dilimine göre çekimlerini görebilirsiniz. Sein fiili ile ilgili daha detaylı bilgi almak ve bununla kurulmuş 30 örnek cümleye göz atmak isterseniz sein fiili videosuna göz atabilirsiniz. Bu videoda sadece birkaç örnek vereceğim. İlk örneğimiz Sie ist Ärztin. Sie ist Ärztin. Bu, o doktor anlamına gelen bir cümle. Burada kişinin mesleğinden bahsediyoruz. Bu nedenle sein kullanılıyor. Wo wart ihr vorgestern? Wo wart ihr vorgestern? Dünden önceki gün neredeydiniz? Anlamına gelen bir soru cümlesi. Bu soru aynı zamanda Wo seid ihr vorgestern gewesen? Şeklinde de sorulabilir. Anlam olarak herhangi bir fark yok. Burada konum soruluyor. Bu nedenle sein kullanılıyor. Mein Termin war um 9 Uhr. Mein Termin war um 9 Uhr. Bu cümle randevum saat 9'daydı anlamına gelir. Saat belirtirken de yine sein kullanılır ya da saatin kaç olduğunu söylerken. Aynı zamanda bu cümle Mein Termin ist um 9 Uhr gewesen şeklinde de kurulabilirdi. Das Papier ist auf dem Tisch. Das Papier ist auf dem Tisch. Kağıt masanın üstünde anlamına gelen bir cümle.
Sein fiili ile bir örnek daha yapalım, sonra werden fiiline geçelim. Die Leitung ist besetzt. Die Leitung ist besetzt. Bu cümle hat meşgul anlamına geliyor. Burada bir durum belirtiliyor. Şimdi gelelim werden fiiline. Werden olmak anlamına gelir ve süreç belirtir. Eğer yaş alıyorsanız, baba, anne, ebeveyn oluyorsanız, saat geç olduysa böyle durumlarda werden kullanılır. Werden fiilinin kendi anlamı dışında da birçok farklı kullanımı vardır. Fakat bu kullanımlara bu videoda yer vermeyeceğim. Daha öncesinde werden fiili ile ilgili detaylı bir video çekmiştim. Dilerseniz bu farklı kullanımlara bu videodan ulaşabilirsiniz. Tabloda werden fiilinin kişi zamirlerine göre Präteritum ve Perfekt'te çekimlenmiş hallerini bulabilirsiniz. Şimdi gelelim örnek cümlelere. Er wird bald Vater. Er wird bald Vater. Bu cümle o yakında baba olacak anlamına gelir. Es ist spät geworden. Es ist spät geworden. Bu ise geç oldu demektir. Was willst du werden? Was willst du werden? Bu cümle ne olmak istiyorsun anlamına gelir. Bir meslek sahibi olmak istediğimizi belirtmek istediğimizde buradaki olmak Almanca'da werden tarafından karşılanır. Sein ve werden'i öğrendik ve bunlar ile ilgili birkaç örnek cümle kurduk. Peki tam olarak aralarındaki fark ne? Şimdi bunu karşılaştırmalı cümlelerde daha iyi bir şekilde göreceğiz. İlk örneğimizle başlayalım. Ich bin krank geworden. Ich bin krank geworden. Bu cümle hasta oldum anlamına geliyor. Burada bir süreçten bahsediliyor. Şu an hala hasta olabilirim. Ama hasta olma sürecinden bahsettiğim için werden kullanıyorum. Ich bin krank. Ich bin krank. Hastayım. Şu an durumdan bahsediyorum. Nasılım? Hastayım. Burada bir durumdan bahsettiğimiz için burada sein fiili kullanılıyor. Peki ben dün hastaydım ya da önceki gün hastaydım nasıl derim ya da burada hangi fiili kullanırım? Böyle bir durumda yine sein fiilinin kullanılması gerekiyor. Bunun sebebi ise bu sefer geçmiş zamandaki durumu belirttiğiniz için. Hasta olmak bir süreç, fakat hasta olma durumu adı üstünde bir durum. Bu nedenle dün hastaydım demek istediğimizde werden değil sein fiili kullanıyoruz. Yani ich war gestern krank diyoruz. Belki şu an kafanız karışmış olabilir. Dilerseniz bir örnek daha yapalım.
Yaş alırken werden fiilini kullanabileceğinden bahsetmiştim. Bu örneğimiz bununla ilgili. Morgen habe ich Geburtstag. Ich werde 25 Jahre alt. Morgen habe ich Geburtstag. Ich werde 25 Jahre alt. Yarın doğum günüm. 25 yaşında olacağım. Burada bir yaş değiştirme süreci var. En azından aklınızda bu şekilde tutabilirsiniz. Bu nedenle burada werden fiili kullanılıyor. Çünkü 24 yaşından artık 25 yaşına geçiyoruz. Gestern hatte ich Geburtstag. Ich bin 25 geworden. Gestern hatte ich Geburtstag. Ich bin 25 geworden. Dün doğum günümdü. 25 oldum. Yine burada bir süreçten bahsediyoruz. 24'ten 25'e geçtim. Artık 25 oldum. Bu nedenle yine burada werden fiili kullanılıyor. Fakat olay geçmiş zamanda olduğu için tabii ki geçmiş zamanda cümle kuruluyor. Peki ben şu an kaç yaşındayım? Wie alt bist du? Kaç yaşındasın? Ich bin 25 Jahre alt. Ich bin 25 Jahre alt. 25 yaşındayım. Ben şu an kaç yaşında olduğumu belirtiyorum. Bu bir durum olarak düşünülebilir. Werden'de süreç belirtilirken sein'da durum belirtiliyor. Hala karışık geliyorsa bir örnek daha yapalım. Als ich ein Kind war, wollte ich Lehrer werden. Als ich ein Kind war, wollte ich Lehrer werden. Çocukken öğretmen olmak isterdim. Burada bir süreçten bahsediyoruz. Yine bu nedenle werden kullanılıyor. Çünkü öğretmen değiliz. Öğretmen olmak istiyoruz. Bu nedenle buradaki olmak anlamını cümleye werden katıyor. Devam edelim. Aber ich bin Arzt geworden. Aber ich bin Arzt geworden. Ama doktor oldum. Yine burada bir doktor olma süreci var. Bu nedenle burada yine werden kullanılıyor. Ama size mesleğiniz sorulursa, yani hangi mesleğe sahipsin şeklinde bir soru gelirse ya da ne iş yapıyorsun şeklinde bir soru gelirse böyle bir durumda sein kullanmanız gerekiyor. Çünkü o an sahip olduğunuz mesleği söylüyorsunuz. Artık bununla ilgili herhangi bir süreç yok. Örnek verecek olursak, was machst du beruflich? Was machst du beruflich? Ne iş yapıyorsun? Ich bin Arzt. Ich bin Arzt.
Doktorum. Burada artık sahip olduğumuz mesleği söylediğimiz için, yani bir durumu belirttiğimiz için werden değil sein kullanıyoruz. Özetleyecek olursak her iki fiil de olmak anlamına gelir. Sein fiili İngilizce'deki to be fiiline karşılık gelirken werden fiili İngilizce'deki to become fiiline karşılık gelir. Sein fiili durum ve konum belirtmek için kullanılırken werden fiili süreç belirtirken kullanılır. Sein fiili geçmiş zamanda genelde Präteritum'da kullanılır. Werden fiilinin olmak anlamı dışında birçok farklı kullanımı vardır. Bu videoda sizlerle birlikte werden ve sein arasındaki farkı öğrendik. Eğer öğrendiklerinizi pekiştirmek isterseniz web sitemizde sizler için hazırlamış olduğum ücretsiz online Almanca testi çözebilirsiniz. Link için açıklama bölümüne göz atmanız yeterli. Almanca A1 konularını pekiştirmek için bir kaynak arıyorsanız Almanca Öğreniyorum'un sizler için oluşturduğu Almanca A1 çalışma dosyası tam size göre. Tüm A1 konularını içeren bu PDF dosyasında 1000'den fazla boşluk doldurma sorusu bulunuyor. Konu anlatım içermese de içerisinde dikkat etmeniz gereken önemli ipuçlarına da yer veriliyor. Aynı zamanda yaptıklarınızı kontrol edebilmeniz için de bir cevap anahtarı var. Almanca dil bilgisi kurallarını eğlenceli ve kolay bir şekilde öğrenmek isterseniz de Udemy'de bulunan online Almanca kurslarımıza göz atabilirsiniz. Bu kurslara bir kere kayıt olduktan sonra kurs içeriklerine ömür boyu erişim sağlayabilirsiniz. Yani bugün kayıt olduğunuz için ders içeriklerini bir hafta içerisinde bitirmenize gerek yok. Dilediğiniz zaman izleyebilir. Hatta bitirdikten sonra tekrar etmek için ara ara ders içeriklerine göz atabilirsiniz. Ders içeriklerini incelemek, ön izlemesi açık olan dersleri ücretsiz izlemek ve %25 indirimli kayıt olmak için açıklama bölümüne göz atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.